Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidana ve senedana ve şefi'ana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ibâdurrahmânillezîne yemşûne alel ardı havnen ve izâ khâtebehumul câhilûne kâlû selâmâ. Sadakallahul azim. Muhterem müminler, insanı manen yücelten güzel ahlaki huylardan biri de tevazudur. Kelime manası alçak gönüllü olmak demek olan tevazu, ahlaki bir kavram olarak insanın hakkı bulup edip ona boyun eğmesi, insanlar arasındaki mevkii ne olursa olsun hiçbir kimseye kibirli ve gururlu olmaması demektir. <clears throat> Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mütevazıydı. Yaratılmışların en üstünü, makam ve mertebece en yücesi olduğu Kur'an-ı Kerim'de Rabbi tarafından çeşitli defalar övüldüğü halde hiçbir şekilde insanlar arasında peygamberlik imtiyazını kullanmamış ve kendisini onlardan üstün göstermeye çalışmamıştır. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sosyal durumu ne olursa olsun, hangi halde bulunursa bulunsun herkese eşit muamele eder. Kimseyi aşağı görmezdi. Bütün insanlara değer verir, insanlar arasında ayrım yapmazdı. Kendisini halktan biri olarak görür ve krallar gibi aşırı saygı gösterilmesini tasvip etmezdi. Muhterem müminler, Hicretin 8. yılında savaşa gerek kalmadan Mekke'yi fetheden oldukça kalabalık Müslüman ordusunun başında Allah Resulü vardı. O, bu şanlı zaferin büyüsüne kapılmadan mübarek şehir Mekke'ye mağrur bir komutanın edasıyla değil, Allah'ın verdiği bu nimete şükretmenin bilinci ile başını önüne eğerek girmişti. Yine genciyle yaşlısıyla, erkeğiyle kadınıyla Mekke halkı Safa tepesinde Resulullah'a kalabalıklığını, bağlılıklarını gösteriyor ve insanları bölük bölük Allah'ın dinine giriyordu. Biat etmek üzere yanına gelenlerden biri onunla konuşmaya başlamıştı. Fakat bu büyük insanla karşı karşıya gelmek ve onunla konuşmak kendisini o kadar heyecanlandırmıştı ki titremeye başladı. Bunu fark eden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Sakin ol, ben bir kral değilim. Güneşte kurutulmuş et yiyen bir kadının oğluyum" diyerek onu rahatlattı. Kur'an ahlakını yaşayarak gösteren Allah Resulü ümmetine tevazuyu da yaşayarak öğretmiştir. Muhterem müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde kalbinde hardal tanesi kadar iman bulunan kimse ateşe girmez. Kalbinde hardal tanesi kadar kibir bulunan da cennete giremez buyurdu. Bunu duyan bir adam, ey Allah'ın Resulü, ama insan elbisesinin ve ayakkabısının güzel olmasından hoşlanır, bu kibir midir diye sordu. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah güzeldir, güzeli sever. Kibir ise hakikati inkar etmek ve insanları küçük görmektir buyurmuştur. Kibir kendini beğenme ve büyüklenme insanı felakete sürükleyip cehenneme götürür. Tevazu, alçak gönüllülük insanı manen yükseltip ebedi mutluluk olan cennete götürür. Kısacası Müslüman alçak gönüllü olmalı, kimseye hor ve hakir görmemeli. Sosyal durumu ne olursa olsun herkese saygı ve sevgi göstermeli. Yaltaklanma, gurur, kibir, benlik, kendini beğenmişlik gibi davranışlardan uzak durmalıdır. Hutbemi başta okuduğum ayet-i kerimenin mealiyle bitiriyorum. Rahman'ın kulları yeryüzünde vakar ve tevazu ile yürüyen kimselerdir. Cahiller onlara laf atarak attıkları zaman selam derler, geçerler. Ela inne ahsenel kelam ve bilâ nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslâm.